Hesabımızda şu an görmüş olduğunuz gibi on bin T L'lik bir bakiye mevcuttur. Bu bakiye çok kısa bir süreç içerisinde gelip hemen görev kısmından görevleri yapıyorsunuz. Görevleri yaptıkça zaten şu an tamamlanacak görevlerim yok. Daha sonra gelip burada paranızı çekiyorsunuz. Nakit çek kısmından herhangi bir banka tabii ki ekleyeceksiniz. Banka hesabınıza parayı çekiyorsunuz. Videoyu on saniye ileri sarmayın. En ufak bir ileri sarmada sonra yaşayabilir yapabilirsiniz. Eğer hazırsanız hemen videomuzun anlatımına geçelim. Açıklama kısmının üst kısmına link bıraktım. O link sayesinde geliyorsunuz. Her I P adresi, yani her bölgeden bir kişi kayıt olabiliyor bu arada. Yani her konumdan yani. Evet, kullanıcı adınızı, cep telefon numaranızı, iki adet şifrenizi yazdıktan sonra hesap oluştur kısmına basacaksınız. Buna benzer bir sistem karşınıza gelecektir. İlk olarak görevler kısmına şöyle gelelim ana sayfaya. Ana sayfaya geldiğimiz zaman bir, bir e, aktif, iki aktif, üç aktif, dört, beş hepsi aktif bende. Peki bunlar nasıl arkadaşlar, yani nasıl aktif edebiliyoruz? İlk olarak yatırım yapmanız lazım. Yatırımsız kazanç çok. Davet kısmından da bahsedeceğim sizlere. Arkadaşınıza önerdiğiniz zaman arkadaşınız sizin sayenizde gelip sisteme yatırım yaparsa yüzde on beşlik bir kazanç elde edebiliyorsunuz. Ve örnek diyorum ne kadarlık bir yatırım yaptı? yüz dolar yatırım yaptı veya bin T L diyelim. bin T L yatırım yaparsa çekim yaparken yüz elli T L'si direktmen size geliyor arkadaşlar. Şimdi tekrardan şöyle gelelim arkadaşlar. Ee, burada görev kısmına görev yaptıkça kazanıyorsunuz. Örnek diyorum direktmen siz burada en üstte kazanma başla kısmına basıyorsunuz. Şöyle tamam diyorsunuz, emin olmak diyorsunuz. Şunu şöyle sesi kısalım. Evet. Birazdan e, siparişimizi alıyoruz. Ortalama iki yüz doksan dört T L para bizlere verdi. iki yüz doksan dört T L'lik bir ödeme aldık. Şu anda görmüş olduğunuz gibi. Hani e, şu an hiçbir şey yapmadık. Bir de günlük elli adet bundan alabiliyoruz. Şu an her birinde şu an on bin iki yüz doksan dört T L'lik bir bütçemiz oldu. Yani kesinlikle hiçbir şey yapmazsanız bunu alabiliyorsunuz gerçekten. Bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi evet, bu sefer üç yüz iki T L'lik bir bakiyemiz oldu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunları nasıl alabilirsiniz? Nasıl kazanabilirsiniz? on bin beş yüz doksan altı bakiyemiz oldu. İlk olarak yatırım yapmayı göstereceğim. Burada altın paraları şarj edin. Ne kadarlık şarj? yüz, iki yüz, beş yüz pardon. Ee, işte yüz T L'den yirmi bine kadar var. Siz beş yüz örnek yüz T L üzerinden verin. Şarj kısmına bastıktan sonra başarıyla gönderdiği kısmına geliyor. Bekliyoruz, hiçbir şeye karışmıyorsunuz. Örnek olsun diye buradaki videoyu izleyebilirsiniz ama ben size birebir göstereyim. İlk olarak buraya e, I B A N numaranızı, isim soy isminizi, bakın asla yatırım tavsiyesi etmiyorum. Hatta bazı sistemler paranızı alıp hesabınızı kapatıyor. Kesinlikle bakın beni örnek alarak bu şekilde yatırım yapmayın. Sadece sizlere gösteriyorum. Ufak bir meblağ ile yatırım yapabilirsiniz. Asla büyük meblağlar yapmayın, bilginiz olsun. Burada ilk olarak e, banka isminizi ve I B A N numaranızı yazıyorsunuz. Ödemeye git kısmına tıkladıktan sonra bekliyorsunuz. Burada beş saniye gelecektir. beş saniye kısmı geldikten sonra hiçbir şey basmayacaksınız. Tamam diyorsunuz. İlk olarak bakın Aynur Bağ adlı Hesaba I B A N bu zaten, parayı gönderiyorsunuz ve parayı gönderirken ödemeyi yaptığım kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Asıl I B A N yapacak isim soyisim, buradaki zaten dekontları hepsini görüyorsunuz tekrardan. Evet, şöyle geri gelelim arkadaşlar. Parayı yatırdıktan sonra ne mi olacak? Yatırımınız açılıyor arkadaşlar. Tekrardan artık para kazanmaya başlayabilirsiniz. Altta kazançları görüyorsunuz. Birçok kişi kazanmış, tekrardan görmüş olduğunuz gibi şu anda bugünkü kazancı. Ama şöyle bir şey var. Çekim kaç saatte geliyor, geliyor mu gelmiyor mu diye. Şu an burada e, tekrardan şöyle göstereyim sizlere. İlk olarak V I P bir yüz T L, V I P iki beş yüz T L, V I P üç bin beş yüz T L, V I P dört üç bin T L, V I P beş on bin T L'ye kadar görev. Hepsinde görevler değişiyor. on görev, on beş görev, yirmi beş görev, kırk görev, elli görev olarak. Direktmen kazanmaya başladıktan sonra çalışma başlama kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra bekliyorsunuz. Buradaki görevler geliyor arkadaşlar. Gönder kısmına tıkladıktan sonra evet bekliyorsunuz. Şu an burada siparişi gönderimi tamamladı diyor. Bekliyoruz hep beraber. Burada zaten siparişleri alıyorsunuz. Ödeme kısmına tıkladıktan sonra çalışmaya git diyorsunuz. Evet, şu anda zaten ee, görmüş olduğunuz gibi üst üste ödülleri alıyoruz. üç yüz yirmi T L daha geldi. Görmüş olduğunuz gibi büyük rakamlar. Yani bir e, kişi asgari ücretle çalışsa dahi günlük olarak hesapladığınızda burada daha fazla şu an kazanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi on bir bin iki yüz yirmi sekiz T L her tıklama başına üç yüz T L'ye yakın bir para veriyor. Bu görevleri yaptığınız zaman minimum görev sayısı elli adet, görevlerin hepsini yapmak zorundasınız. Örnek diyorum ki bu arada e, bir sipariş verdiniz, tamam mı? Şimdi örnek vereceğim. Bir sipariş verdiniz, komisyonu az geldi. Hemen şuradan iptal kısmına basabiliyorsunuz. Yani zaten bir dakika içerisinde otomatik olarak e, siparişiniz iptal oluyor. Farklı bir ürün geliyor. üç yüz otuz dokuz T L, yani yüklü miktarda para kazanıyoruz. Gerçekten büyük kazançlar bunlar. Bu paraları çekmek için şu an geliyoruz. Bu son işlemimizi ödeme kısmına tıklayacaksınız. Evet, on bir bin sekiz yüz doksan sekiz diyoruz. Buradan geliyoruz. Nakit parayı çek diyoruz arkadaşlar. Nakit parayı çek kısmına geldikten sonra ilk olarak banka kartı zaten direktmen e, tutar diyoruz. on bir bin sekiz yüz doksan sekiz çeke kısmına tıkladıktan sonra banka kartı eklememiş. Banka kartı geliyorsunuz. Buradan hemen banka kartı bağla kısmına banka hesabınızın ismi, banka hesabınızın ismi, soy ismi, şubenizin kodu, telefon numarası, iletişim hepsini yazdıktan sonra buraya teker teker buraya basacaksınız. Daha sonra geliyorsunuz buradan çekme kısmına, nakit para çek kısmına geldikten sonra hepsini yazıyorsunuz. on bir bin sekiz yüz doksan sekiz yazıyorsunuz. Alta geçip aynı şekilde burada şifremizi yazıp çek kısmına basıyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.